Yeni bir bölümden herkese selam arkadaşlar. Şöyle biyoloğumuzun yanında başlıyoruz. Bir ork dişini verelim. İnşallah geçer. Evet, en iyi kalite 8 tane kaldı. Şahane arkadaşlar. İnşallah güzel bir bölüm olur. Eğlenirsiniz. Videoya başlamadan önce bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayan varsa da kanala abone olsun. Hadi geçelim videoya. Evet arkadaşlar, şöyle pazar çarında tam 95M 280K para olmuş. Az önce de şu kaplan plakayı 5M'e satın aldım arkadaşlar. Bunu da CH1'de 20M'e falan pazara atarım. Elbet satılır. Bir gün içinde olsun, iki gün içinde satılır arkadaşlar. Şöyle aktarmalık pazarımı kuruyorum. Bu çardan da paramı aktarıyorum arkadaşlar. Bu arada Iron Adam M. Can Demirtaş kardeşime de selam olsun. O da dedi abi videoda mısın falan diye. Ona da bir selam göndereyim buradan. Biraz da bir şeyler ateşler misin dedi. Yeni başladım dedi. Şimdi ben ona biraz bir harçlık olarak hani bir şeyler veririm. Biliyorsunuz yeni başlayan birine yardım edin abi. Yani ufak da olsa bir yardım edin. En azından bir pot falan alabilirsin. Artı altı item dizsin. Hadi kardeşim eyvallah. Arkadaşlar bu arada gün içerisinde bir de güçlü beden BK okumuştum. Gördüğünüz gibi güçlü bedenimiz M2'ye geçti. Bunu da söylemeden edemeyeceğim arkadaşlar. Çok güzel yani, sonunda M2 yapabildik. Şöyle de arkadaşlar bir tane güçlü beden BK'yı 200K'dan bulmuşken çekmeden edemeyeceğim tabii ki de, 200K'dan alınır abi. Pazarları dolanırken arkadaşlar şöyle az önce bir tane art 9 kaplan almıştım. 5M'e kırık taşlı. Bir tane de art 9 keşiş gördüm. Yine 5M'e kırık taşlı. Bunu da alacağım abi. Pazara atarım. Şey olur hani, farklılık olur. Bir tane bende zaten art 9 keşiş vardı. Kendi bastığım biliyorsunuz. Bunu da arkadaşlar 15M'den falan pazara atarım. Elbet satılır. 10M falan kar etmiş oluruz artık. Evet arkadaşlar şöyle ork dişi vermeye geldim. Bir ork dişi verelim. İnşallah geçer. Basıyoruz. İyi kalitede de 7 tane kaldı. İyi ki bu çara geçmişim diye biliyorum. Çünkü öbür çarda biliyorsunuz 4 ya 5 tane vermiştim galiba. Bir tanesini geçirmişti sadece. Bunu da şimdiye kadar bir kere yaktı sanırsam ya da hiç yakmamış bile olabilir. Güzel gidiyoruz. Şöyle güçlü beden BK okuyalım bir tane. Bunu başarısız dedi. Olsun. Ork dişi geçti en azından. Buradan mutlu olabiliriz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar atı 3 levele atıyorum. Biliyorsunuz diğer at görevinde 7 falan yapmıştık ama yalan oldu. Şimdi bunu 3 levele atıyorum arkadaşlar. Ben görevi hızlıdan yapayım. Bilerek mor iksir falan da bastım. Hızlıdan yapayım bu görevi. Ondan sonra gelelim Seyis'e. Bakalım tek de geçirebilecek miyiz? Evet arkadaşlar at görevini yaptım. Şöyle geldik. İnşallah tek de geçer diyorum.
Tekrardan yap diyor, başaramadım diyor. Bir kere daha yapıp geleyim hemen ben. Evet arkadaşlar, ikinci kez yaptım görevi. Şöyle tıklıyoruz. Yine başaramadım. Başaramadık abi. Bir daha yapalım. Evet arkadaşlar, bir kez daha yaptım görevi. Tıklıyoruz. Bu sefer geçmiştir artık. Evet, geçmiş. Teşekkür ediyorum Seyis Beyefendi, yani sonunda geçirebildin, eyvallah. Evet arkadaşlar, baktım canım sıkıldı. Akşam vakti ne yapayım dedim. Geldim arkadaşlar şöyle madene. Tabi burada tek başıma ben yokum. Ayrıyetten kardeşim de var. Şu an ben 3-5 çara ben bakıyorum arkadaşlar. Efe sende 4 çar var değil mi? 4 çara da kardeşim bakıyor. Şu an 9 çarla kasıyoruz arkadaşlar. 9 çarla maden kasıyoruz ama herkes kendine kasıyor. Yani onun kastıklarını kendisi çeviriyor. Ben onlara karışmıyorum yani. Ben kendi paramı kasıyorum. O kendi parasını kasıyor ki zaten oyundan biliyorsunuz şu FD çarı. Onda da benim gibi itemler arkadaşlar. İsterseniz bir ara onun çarına girip onun çarını da tanıtabiliriz ama şu an zaten bir şey yok. Aynı benim itemlerin aynısı var. Bir tek işte üstündeki ölümcül şey yansıtma değil. Normal artı 9 ölümcül. Artı 3 taşlı 12. Yani onun da çarlı şeyleri güzel arkadaşlar. İtemleri güzel. Birlikte oynuyoruz ama herkes kendine para kasıyor dediğim gibi. Hani bana kasmıyor, onu söyleyeyim öncelikle. Çok güzel böyle hani çok fazla çarla yapınca gerçekten güzel bir karı oluyor arkadaşlar. Size de öneririm yapmayan arkadaşlar için. Ama biraz maden fiyatlarını bu ara çok düşürdüler arkadaşlar. Ben bu server'a ilk başladığımda cennet madeni 6.5, hatta bir dakika 7.5 M'den falan satılıyordu. Ondan sonra ben o zamanlar daha yeni başladım, ilk günlerden bahsediyorum. Sonra işte 6'lara düştü, 5'lere düştü. Şu an 4M'den cennet görüyorum arkadaşlar. Yani 4M'den cennet satmak yani çok ucuz aslında. Ya ben en düşük 5M'den koyuyorum cennetleri. Elmasları 3750'den sattım geçen gün. Çünkü insanlar artık 3.5M'e koyar olmuştu. Gerçekten inanılmaz derecede piyasayı düşürenler var. Yani yapacak bir şey yok. Piyasaya biz de hani ayak uydurmaya çalışıyoruz. Çünkü adamlar 3.5M'den koyarken ben 5M'e koyarsam 5 haftada dursa onlar orada satılmaz. Mecburen biz de piyasaya ayak uydurmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi biraz kasayım, sonra birlikte çeviririz bunları arkadaşlar. Ya da gösteririm, hani biriktirebilirim de. Şimdilik kasmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle balıkçıya geldik. Balık etkinliği var. Hemen şöyle kendime bir tane olta. Ben hamurla tutmayı seviyorum. Şöyle bolca da bir hamur alıyorum arkadaşlar. Hep çektim. Balıkçılık kılavuzu alacağım. 5 liralık hep çektim. Fazla da çekmedim. Ben hep yatırmayı sevmiyorum biliyorsunuz. Şimdi kılavuz alacağım. Ondan sonra balık tutmaya başlayacağız. Ara ara videoya girerim. Evet arkadaşlar, etkinliğe katıldık. Etkinlik devam ediyor şöyle. 65 tane parça yapboz yaptım arkadaşlar. Şimdi Oltamız artı 2 için zamanı geldi diyor. Evet, artı 2 oldu arkadaşlar. 10 puan yapmıştım. Şimdi 20 puan olduğunda artı 2'ye atacağız. Hayretten şöyle ıvır zıvır falan filan da topladım bir şeyler. Bu arada şöyle eksi 50 hareket hızı şeyi kazandım. Bilenler biliyor, şimdi anlatıp onu tekrar kafanızı yormayayım. Bu arada büyük ekranda oynadığım için arkadaşlar görüntü biraz böyle ama etkinlikten sonra düzelteceğim. Onu da söyleyeyim. Şimdi devam edeyim ben tutmaya arkadaşlar. Bu arada şöyle bir tane sizinle birlikte tutalım. Ne takılmış? Minik balık. Gel bakayım minik balık. Şöyle gel bize, gel kardeşim, gel içeri gel. Gel bakayım. Lan gel lan buraya. İçeri girsen de tutsak. İşte aa kaçırdı lan. Minik balığı da kaçırmazsın be kardeşim. Hadi bir tane daha sallayayım. Ne oldu belli değil. Tamamdır arkadaşlar. Video dışında ben tutmaya devam edeyim. Evet arkadaşlar, şöyle oltamızın geliştirme vakti geldi. 20 puanı tamamladık. Artı 3'e atıyoruz. Ne yazık ki başaramadı. Olsun, canın sağ olsun. Şöyle 180 tane de yapboz yaptık arkadaşlar. 200 olduğu zaman oynamaya başlayacağım. Şimdi şöyle geçelim yerimize ve sallamaya başlayalım balığımızı. Oltamızı. Evet arkadaşlar, bir kez daha oltamızı deniyoruz. Artı 3'e bu da başarısız. Lan kardeşim. Allah Allah. Sabır ya. Geçiyorum ben yine yerime. 195 adet oldu. Son bir 5'li daha yaptığımız zaman oynamaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, şöyle envanterimde olduğu için videoya giriyorum. Etkinliğin bitmesine daha saat yani 9.30 12'de bitecek. 2-2,5 saat var. Şöyle 25 tane sandık yaptım. Bir tane büyük, geri kalan hepsi orta boy arkadaşlar. Hiç küçüğüm yok. Ve devam edeceğim. Bunları yan çara aktarıp devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle aklıma gelmişken güçlü bedenin herhalde okuma saati gelmiştir. Bir deneyelim bir güçlü beden BK. Hop. Yok, daha okumuyormuş. Bir ork dişine de bakacağım hızlıdan. Ondan sonra bunları yan çara aktaracağım arkadaşlar. Arkadaşlar biyoloğa geldim ork dişini vermeye. Şöyle devam diyorum. Arkada bak bir tane daha açıldı. Ha, ne saçma lagdan dolayı. Evet, bu da başarılı. Güzel. Gerçekten şahane. Güzel arkadaşlar. 6 tane kaldı diyor. Çok iyi. Evet arkadaşlar, balıkçılık etkinliğinin sonuna geldik. Saat 12'yi 3 geçiyor. Etkinlik an itibariyle bitti. Şöyle arkadaşlar, hep ortalama 2 açımlık yani orta sandık tuttum. 2-3 tane küçük sandığım var. 10 tane yakında büyük sandığım var. Ben ortalama orta diyorum hepsine arkadaşlar. 2 açımlıktan sayalım. Kaç tane olduğunu sayacağım şimdi. Pazar çarlarına falan attım kendi envanterimde olduğu için. Şöyle 5, 10, 15, 20, 25, 30. 30 tane bu çarda var arkadaşlar. Hemen yan çara geçiyorum. Diğer pazar çarım, eski pazar çarıma geçelim. 30 tane burada var. Buna da bakalım kaç tane var arkadaşlar sizinle birlikte. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 67 sandık arkadaşlar. 67 sandık ortalama 2 açımdan işte 130, 140 hatta 150 açımlık sandık kastım arkadaşlar. Bence gayet güzel. Kardeşim de kastı. O da ortalama 140-150 açımlık sandık kastı. O kendine kasıyor. Bunu da söyleyeyim yani. Bunlar sadece benim kastıklarım.
Vallahi güzel etkinlikti arkadaşlar. Ben bunları satmayı planlıyorum. Bakalım bunları ufaktan yarın pazara koyacağız. Bildiğiniz üzere bu balık etkinliğinden 2 gün sonra bir balık etkinliği daha var. Ona da katılacağım. Ondan da bu kadar kasarsam gayet temiz, hani bayağı bir itemlerimizi alabileceğimiz para çıkacak arkadaşlar. Güzel etkinlikti. Evet arkadaşlar, şöyle elime bir parça sandığı geçmişti. Açmayı unutmuşum. Sizinle birlikte bunu açalım. Beceri kitabı, kırmızı kurt ruhu. Yani adam akıllı bir şey çıkmıyor ya. Gerçekten çıkmıyor. Bu arada şöyle arkadaşlar dolunaylar edindim. Bunlara da bir artı basacağız sizinle birlikte. Şöyle bir saç stili aldım 55M'den. Bunu kardeşime aldım. Yani pazarda 55M'e gördüm. Şu an evde değildi. Ben aldım. 55M'e ona satacağım. Yani kar bile biçmiyorum bak. 55'e aldım. 55'e ona satacağım. Onun dışında arkadaşlar şöyle nerede bizim güçlü beden BK var. Bir okuyalım bakalım. Evet, başarısız. Yani gerçekten M2'de kaldık ya. Mükemmel bir çar ya. Mükemmel. Bir tane de maymunum var. Maymun yumurtası var. Yani tip altı petim var ama bunu da kardeşime vereyim. Benim petim iyi. Onunki de tip altı ama şeyi düşük diye biliyorum onun biraz. Bunu da kardeşime hediye edeyim arkadaşlar. Onun dışında 10 tane de dünden istiridye kasmıştık. Bunları falan depoya atacağım. Artı basma itemi olarak kullanırız. Açmayacağım yani. İçinden çıkacak bir beyaz inci şu an lazım değil ama artı basmada kullanabiliriz arkadaşlar. Şimdi biraz gidip metin kesmek istiyorum. Şu an saat 1. 4'te başlıyor eventler. İşte 4'e kadar çok güzel rahat rahat metin keseceğimi düşünüyorum. Gidelim sizinle birlikte. Evet arkadaşlar, her videoda olduğumuz gibi bu videoda da bir şeyler basmaya, hatta yakmaya geldik diyebilirim. Şöyle artı 6'ya kadar burada atacağım arkadaşlar. Geçerse tabii doluları. Ondan sonrasını lonca demircisi bulacağız arkadaşlar. Lonca demircisinde basacağız. Tabii silahçımız varsa serverda. Şimdi hepsi artı 1'e kadar zaten geçiyor. Şöyle artı 2. Hepsini bir artı 2 yapalım. Ya da hepsini bir artı 4 yapalım önce arkadaşlar. Yapabilirsek tabii. Pek umudum yok yani. Evet, artı 4 oldu. Artı 4 olan kalsın abi. Bilmiyorum. Belki bir tane artı 9 dolu çıkarma şansımız vardır. Göreceğiz. İkinciyi de artı 4'e atabildik. Üçüncü de artı 4 oldu arkadaşlar. Şöyle bunu da bir artı 4'e atarsak. Haydi bakalım. Yandı. Şimdi 3 tane kaldı elimizde. Hop. 20 ortlu artı 5'e geçti. Bu yok oldu. Bu kaç ort? 15 ort. Bu da yok oldu. Bir tane kaldı. Gidip lonca silahçısında basacağım arkadaşlar ben buna. Bir tane silahçı bulup orada devam edelim. Patır kütür yanıyor yoksa. Arkadaşlar mavi birinci köyde, imhada, imhaya bakmadım pardon, Deomi'de ve birinci köyde silahçı yok. Aklıma bir şey geldi. Ben bunun aynısının 25 ort olanını artı 5 olarak 25 M'e satmıştım.
Bunu da 20 M'e satarım arkadaşlar. Boşuna yakmaya gerek yok. 20 M şu an benim için güzel para. Bunu bu şekilde pazar çarına 20 M'den atarım. Bir gün olmazsa ikinci günde satılıyor arkadaşlar. Aynı şekilde artı 5 25 ortusunu 25 M'e satmıştım. Bunu da 20 ortusunu aynen artı 5 bu da 20 M'e satacağımı düşünüyorum. Hiç yakmaya gerek yok çünkü %80 %90 yanacak. En azından 20 M bir paramız oldu. Diğerleri zaten ortalaması düşüktü arkadaşlar. Güzel oldu ya bizim için. Arkadaşlar şöyle boşlukta gelip biraz metin keseyim dedim. İlk kestiğimiz metinden beceri kitabı ve art 0 canavar. Karanlık vuruşmuş. Güzel, sıkıntı yok. Taşları şöyle arkaya biriktireyim. Bir tane de karanlık vuruş BK'mız oldu. İyi bir başlangıç diyelim. Sarılardayım. Hafiften de çar da kasılıyor arkadaşlar. 35 level oluruz hem de birkaç metin kestikten sonra. Güzel olur. Güzel vakit geçirmiş oluruz diye düşünüyorum. Şimdi koşturalım metin aramaya. Zaten şu an event yok. Event olmadığı için de bol bol metin bulacağımızı düşünüyorum derken bir metin daha buldum. Hemen kesip arkadaşlar bunu videoya gireyim tekrardan. Evet arkadaşlar, metini patlattım. Şöyle alıyoruz. Karanlık taş çıktı. Artı 2'de bir tane de taşımız var. Bunları madende kullanacağım için ayırıyorum. Hayretten abanoz bilezik düşmüştü. Bakıyorum Efsun yok. O zaman gerek yok arkadaşlar. Koşturalım, metin aramaya devam edelim. Evet arkadaşlar şöyle biraz daha metin kestim. Baktım güzel BK düşmüyor. Çar bu arada 35 level oldu. Zaten son yarım küp vardı. Toplamda bir küp kasmış oldum. Yarım da şimdi kastım. 35 level olduk arkadaşlar. Gelip pazara bakayım dedim. Cennetlerimiz vardı. Cennetlerin hepsi satılmış. Bir tane de şöyle yabani pet vardı. Yabani pet kitabı vardı. Onlusunu 3M'e atmıştım. O da satılmış. Gayet güzel bir para gelmiş oradan. Şu an tam olarak hesap edemesem de 4, 8, 12, 16 yani 25 M civarında para gelmiş arkadaşlar. Pazarı bozacağım. Şu doluyu falan da atacağım. Ayrıca arkadaşlar ben şöyle iki tane daha ETP kasmak için ikinci köye götüreceğim şimdi içeri. Bu videoyu çok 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 uzatıp da sizleri sıkmak istemiyorum. Artık videoları böyle ortalama bir 15 dakika civarında falan tutmayı planlıyorum arkadaşlar. Bazen uzun bölümler gelebilir arada. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.
Seni severim ha.